Seyahat izin belgesi zorunlu haller dışında verilmiyor, çalışma izin belgesi de kısıtlı alanı kapsıyor. Türkiye genelinde 17 Mayıs'a kadar sürecek olan tam kapanmada en çok merak edilen konuların başında seyahatle çalışma izin belgesi geliyor. Kütahya Seyahat Kurulu Başkanı Fatih Çekmez seyahat izin belgesinin hangi şartlarda verildiğini açıkladı.
Seyahat izin belgesi için zorunlu sayılacak hallerimiz var. Bunlardan birisi tedavi ihtiyacı. Tedavi ihtiyacı nedeniyle kurulumuza başvuran arkadaşlara seyahat izni düzenliyoruz. Ölüm belgesi ile başvuru yapan birinci derece yakınlarına ölümle ilgili bir iznimiz mevcut. Bulunduğu şehre son 5 gün içinde gelen vatandaşlarımıza bunu kanıtlamak şartıyla yine izin verebiliyoruz. ÖSYM sınavları olan vatandaşlarımıza yine belgeleriyle başvurmaları şartıyla izin veriyoruz. Özel veya kamudan davet yazısı olan vatandaşlarımıza izin veriyoruz. Ceza İnfaz Kurumu'ndan salıverilen arkadaşlara izin veriyoruz. Bu zorunlu haller dışında başvuru yapanlar ise seyahat izni düzenlenemiyor.
İl Seyahat Kurulu Kütahya Valiliği ve Kütahya Otogarı'nda vatandaşa hizmet veriyor.
Seyahat izin belgeleri İl Seyahat Kurulu Kütahya Valiliğimizde hizmet vermektedir. Aynı zamanda otogarda da seyahat kurulumuz mevcuttur. Oradan da belgelerini otobüs biletleriyle beraber şartları taşımalar halinde alabilmektedirler.
Çalışma izin belgesi ise E-Devlet üzerinden alınıyor, 2 milyonun üzerinde vatandaş yararlandı.
Çalışma izin belgesi E-Devlet üzerinden, e-başvuru üzerinden NAÇE belgesi dediğimiz çalışma izin belgesi düzenlenmektedir. Bu tarihe kadar 2 milyon 700 bin kişi bu belgeden yararlanmıştır. 07.05 tarihine kadar bu eski düzenlenen belgeler geçerli olmakla beraber bu tarihe kadar bu belgenin alınması gerekmektedir.
Vatandaşın iki izin belgesine de talebi yoğun olurken talebe cevap verebilmek için personel sayısı artırıldı.
Bu durumdan dolayı çalışanlarımızı arttırdık. Valiliğimiz bu talebe karşılık vermektedir. Herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Sabah 10 ile akşam 22 saatler arasında valimize gelerek seyahat izni alabilmekteler. Telefonlarla bizlere ulaşabilmekteler. 0274 223 69 93 nolu numaramızdan bir nolu tuşa basarak seyahat izin kuruluna bağlanabilmektedirler. Akşam 22'ye kadar bütün arkadaşlarımız hizmet vermekte.